Kıymetli arkadaşlar merhaba. İlk sorumuz yukarıdaki olaylardan hangileri açık hava basıncının etkisinden kaynaklanır şeklinde sorulmuş. 1. Yorgan, yastık gibi malzemelerin vakumlanmasıyla poşetin hacminin azalması. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İçerideki havayı çekiyoruz. Hava molekülleri sayısı azaldığı için dışarıdaki basınç haliyle içerideki basınca baskın gelerek havaya miktarını azalttığımızdan dolayı içerideki basınç azalıyor ve vakumlanmış oluyor. Evet, bu arkadaşlar açık hava basıncının etkisinden kaynaklanıyor. Ağır camları taşımak için vakum aleti kullanılarak camın taşınması. Şimdi vakum aletinde ne var? İçeride bir hava var. İtince plastik olduğu için ne yapıyor? Oradaki havayı dışarı atıyor. Dışarı atınca dışarıdaki açık hava basıncı da büyük olduğu için ondan dolayı bu şekilde cama tutunmuş oluyor. Ve burada da açık hava basıncının bir etkisi söz konusu. Yine kutu meyve suyu pipetle içildikçe kutunun yamulması. Ne oluyor? İçindeki havayı da çekiyorsunuz, suyu da çekiyorsunuz. İçeride miktar azaldığı için arkadaşlar hava miktarı dışarıdaki açık hava basıncının da büyük olmasından dolayı haliyle ne yapıyor arkadaşlar? Dışarıdaki basınç baskın gelerek meyve suyunun böyle büzülmesini, bükülmesini, hatta bunları varillerde bile yapıyorlar arkadaşlar. Varili ısıtıyorlar, içindeki havayı dışarı çıkartıyorlar. Soğuk su döktüklerinde kocaman varilin büzüldüğünü ve açık hava basıncının harbiden çok büyük bir basınç değeri olduğunda gözlemleyebiliyoruz. Bu da onunla aynı mantıkta. Yani içerideki hava molekülleri sayısını ve madde miktarı azaldığı için suyu da çekiyorsunuz. Sonra havasını da çekmeye başladığı için büzülmeye başlıyor. Ondan dolayı da bu da açık hava basıncıyla alakalı. O halde hepsi açık hava basıncıyla alakalı olduğu için cevap E seçeneği doğrudur. Ortamda bulunan cıva dolu kaptaki yeterince uzun tüp şekildeki bir dengede olup cıva tüpte H kadar yükselmiştir. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa H artar. 1. Düzeneğin bulunduğu ortamdan daha yüksek bir ortama götürülmesi. Arkadaşlar şimdi bakın burada ne var? Açık hava basıncı var. İçeride boşluk ve sıvıdan oluşan bir yapı var. O zaman kaptaki en dış yüzeye yapılan ile borudaki aynı seviye yapılan basınçların eşit olması. Yani P0'ın buradan H yüksekliğindeki cıvanın yaptığı basınca eşit olması gerekiyor. O zaman deniz seviyesinden daha yükseklere götürdüğümüzde açık hava basıncı ne yapıyor? Azalıyor. Açık hava basıncı azaldığı için seviye farkının H'ın da ne yapması gerekiyor? Azalması gerekiyor. Ondan dolayı da daha yüksekte basınç daha büyük değil, daha küçük. Buna dikkat edin. O zaman bu olmaz. Biz H'ın artmasını istiyoruz. 2. Musluktan bir miktar cıva eklemek. Arkadaşlar bir miktar cıva ekledik mi? Ekledik. Peki açık hava basıncı değişti mi? Değişmedi. O zaman seviye farkı değişir mi? Değişmez. Yani şöyle olmuş oluyor. Buraya sıvı eklediğiniz mesela 1 santim yükseliyorsa boru içerisindeki Civa da 1 santimetre yükselerek basınç farkı yine açık hava basıncı şeklinde olacağından dolayı H seviyesinde dengelenmiş oluyor. Bu da H'ın değişmemesini sağlar. Yine H aynı kaldı. 3. Civa yerine öz kütlesi daha küçük olan sıvı kullanmak. Evet, şimdi normalde sıvının basıncı HDG mi arkadaşlar? Evet, civa yerine daha düşük yoğunluklu bir sıvı kullanırsak ne olacak? Sıvının yoğunluğu azalınca aynı basıncı, açık hava basıncını dengelemek için daha yüksek bir sıvı koymamız gerekiyor, yüksekte olan. Yani o zaman burada H yüksekliğini artırmış oluyor. Cevap bundan dolayı yalnız 3, yani C seçeneği doğrudur. Basıncının P0 olduğu ortamda tüp içindeki gazın basıncı Px'tir. Tüp F kuvvetiyle bir miktar düşey aşağı itilirse sıvı yüksekliği H ve Px nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şu an bir denge yazdığımızda buradaki açık hava basıncının boru içerisindeki X gazıyla H yüksekliğindeki sıvının yapmış olduğu basınçlar toplamına eşit olduğunu, yani P0'ın Px artı HDG olduğunu söylüyoruz. Peki ben boruyu biraz aşağı ittim. Peki açık hava basıncını değiştirebildim mi? Hayır, açık hava basıncını biz bu şekilde değiştiremeyiz. O halde arkadaşlar ben burada F kuvvetiyle boruyu iterek ilk yaptığım hamle buradaki, bakın şunun içinde sıvı ve gaz var. Üst kısmı aşağı doğru ittikçe buradaki hemen ittim, bakın aşağı doğru getirdim. Gazın sıkışmasıyla olaya başlıyoruz. Yani oradaki X gazı sıkışıyor. Sıkışınca basıncı ne yapıyor? Artıyor. Basıncı artınca, açık hava basıncı sabitken X gazının basıncı artarsa o zaman sıvının basıncının azalması gerekiyor. Yoğunluk ve yer çekimini değiştirecek halimiz yok. O zaman yükseklik, yani seviye farkı burada azalmış oluyor. Bizden H yüksekliği nasıl değişir? Azalır şeklinde diyeceğiz. X gazının basıncı ne olur? Artar şeklinde bir sonuçla karşılaştık. Yani cevap A seçeneği doğrudur. Sorumuz Kayra oda sıcaklığındaki cam şişenin ağız kısmına az şişirilmiş esnek bir balon bağladığında balon şekil 1'deki gibi dengeye geliyor. Şişe 50 santigrat derece ve 70 santigrat derece sıcaklık içinde su içerisine daldırıldığında balon sırasıyla şekil 2 ve şekil 3'teki gibi oluyor. Balon içindeki gazın basıncı şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki sırasıyla P1, P2, P3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar balon esnek bir cisim. Yani iç basınç içerideki açık hava basıncına eşit oluyor. Yani basınç dengesi sağlıyor. O zaman dıştaki basınç, açık hava basıncı aynı ortamdalar. P0 ise içteki basınç da P0 olacak. Yine dıştaki basınç P0 ise aynı ortamda içteki basınç da P0 olacak.
Yine burada da içinde şişmiş olması hiç önemli değil. Balon içerisindeki açık havanın basıncı ile içerideki şişedeki gazın basıncı açık hava basıncına eşit olur. Yani burada bizim bunu ısıtmamız veya sıcaklığını artırıp azaltmamız sadece arkadaşlar oradaki hacimde bir değişime sebep oluyor. Çünkü P, V, K, N, T formülüne göre arkadaşlar bakın biz molekül sayısını, yani içerideki molekül sayısına dokunmuyoruz. Molekül sayımız aynı. Sıcaklığı ne yapıyoruz? Artırıyoruz veya azaltıyoruz. Bakın burada atıyorum 20 ise burada artırmışız. Artırdığımızda hacmi de artıyor. Bu zaten sabit bir sayı, o zaman basınç dengede kalmış oluyor. Yani zaten esnek cisimlerin yapısı bu arkadaşlar. İç basınçla dış basıncı dengeliyor hacimleri değiştirerek. Onun için de her üç durumda da P1, P2, P3 gaz basınçlarının açık hava basıncına eşit olduğunu, yani P1'in P2'ye, onun da P3'e, onun da biz açık hava basıncına eşit olduğunu söyleriz. 1, 2, 3 hepsi birbirlerine eşit. Cevap A seçeneği olmalı. Sistemde esnek balon sızdırmaz ve sürtünmesi piston dengelidir. Balon içindeki gazın basıncı P gaz, kap tabanındaki K noktasındaki toplam basınç da PK'dır. Buna göre piston bir konumundan iki konumuna getirilirse yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar pistonu itiyoruz. Ne yapıyoruz? Havayı sıkıştırıyoruz. Yani gazın basıncı, buradaki havanın basıncı ne yapıyor? Artıyor. Hava basıncı arkadaşlar artar. Sonra hava basıncı artınca içinde yine esnek bir balon olduğu için ona yapılan basınçta sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynı iletiyorlar. Yani bu balona yapılan dıştan basınç ne yapıyor? Eskiye göre artıyor. Artınca balonun hacmi küçülüyor. Hacmi küçülünce arkadaşlar içindeki gazın basıncı da artmış oluyor. Buna göre başlayalım. 1. P gaz artar demiş. P gaz neydi arkadaşlar? Balon içerisindeki gazın basıncı. Evet, sıkıştığı için artar. PK azalır. PK neydi? Kap tabanındaki K noktasındaki toplam basınç. Arkadaşlar K noktasındaki toplam basınç buradaki içeriye hava pompaladığımız havanın basıncı arttı. Havanın basıncı arttığı için haliyle arkadaşlar buradaki basınç eskiye göre daha büyük bir değere sahip oldu. Burada azalır demiş. Yanlış. H sıvı seviyesi azalır. H sıvı seviyesi tabii içindeki balonun hacminin küçülmesinden dolayı haliyle arkadaşlar sıvının içerisindeki bir nesnenin hacmi sıvı içerisindeyken küçülürse ne olur? Suyun yüksekliğinde azalma gerçekleşir. Bu da doğrudur. O halde 1 ve 3 yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Düşey kesitte şekildeki olan kesit alanları değişen borudan su akmaktadır diyor. Buna göre kesit alanları eşit tüplerdeki tüpler şu uçlar arkadaşlar. Sıvı yükseklikleri H1, H2, H3 arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar Bernoulli prensibine göre akışkanların kesit alanı daraldığı yerde akış hızı artar. Yani buradaki hızına V dersek buradaki hızı 2V, en kesit alanı dar olan yer burası olduğu için burada da 3V'dir. Hızın arttığı yerde ise basınç azalır. Yani o zaman en büyük basınç burada, sonra arkadaşlar burada 2P diyelim, sonra da burada en düşük basınç. Peki basıncın düşük olduğu yerde bu borularda sıvı yükselmesi daha az olmaz mı? Evet. Demek ki arkadaşlar burada basıncın en büyük olduğu yer 1 olduğu için H1 yüksekliğimizin en fazla olması. Sonra arkadaşlar H3 yüksekliğinin ve kesit alanının daraldığı yerde, en dar yerde, en hızlı olan yerde basınç en düşüktür. Ondan dolayı da H2'nin en düşük seviyede olması 1, 3, 2 şeklinde cevabın E seçeneği olduğunu bize gösterir. Asılı iki balon arasına hava akımı verildiğinde balonların birbirlerine yaklaştığı görülür. Bu olay yargılarından hangileriyle açıklanabilir? Arkadaşlar şimdi düşünün, üflemeden her taraftaki basınç açık hava basıncı ve balonlar dengede. Biz üfleyince buradaki akışkanın hızını ne yapıyoruz? Artırıyoruz. Akışkanın hızının arttığı yerde basınç ne yapar? Azalır. O zaman dışarısı açık hava basıncı ise buralar, o zaman orta bölge açık hava basıncından daha düşük. P0 bölü 2 diyeyim. O zaman basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanıyor Bernoulli prensibine göre. Ondan dolayı da bu şekilde içe doğru balonlar birbirine doğru yaklaşarak hareket ediyorlar. 1. Akışkanlığın hızının arttığı yerde basınç azalır. Evet, ortada basınç bu şekilde azaldı. 2. Cisimler basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ederler. Bu da doğru. Yanlar daha büyük olduğu için içeri doğru hareket ederler. Akışkanlar sıkıştırılamazlar. Şimdi bununla bir alakası var mı arkadaşlar? Akışkanların sıkıştırılamamazla alakalı. Yok. Ondan dolayı da bir de akışkanlar dediğimiz havada bir akışkan aslında. Yani sıvı da havada bir akışkan. Belki sıvılar sıkıştırılamıyor ama hava sıkıştırılabiliyor. Ondan dolayı da bu zaten ifadede bir sıkıntı var. Yani bu olayla da zaten alakası yok. Onun için 1 ve 2 yani cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Basınç arttıkça suyun kaynama noktası artar. Arkadaşlar tüm sıvılar gaz haline geçerken hacimlerini artırmak istemelerinden dolayı basınç da artarsa bunu zorlar ve daha yüksek bir sıcaklıkta kaynamaya başlar. 1 doğru. 2. Basınç arttıkça alkolün donma noktası artar. Arkadaşlar bakın Su, bizmut ve antimon gibi maddeler diğer maddelere göre farklı özellik gösteriyor. Çünkü bu maddeler arkadaşlar mesela buzu örnek gösterdiğimizde buz erirken hacmi küçülüyor, donarken de hacmi büyüyor. O zaman basıncın artması bu erime olayının arkadaşlar haliyle daha düşük bir sıcaklıkta olmasını sağlıyor. Ama diğer maddeler için yani %99 maddeler için ise bunun tam tersi geçerli. Yani basınç arttıkça donma noktası da artıyor. O zaman basınç arttıkça alkolün donma noktası artar mı? Artar. Sonra basıncın artması buzun erime noktasını azaltır. İşte buz, bizmut ve antimon gibi maddeler farklı tepki gösteriyorlar. Yani katıları sıvılarından hacimce daha büyük. Donarken hacimleri artıyor. Ondan dolayı da arkadaşlar basıncın artması buzun erime noktasını azaltır bilgisi de bu da doğru. Yani atıyorum buz sıfırda donuyorsa, su sıfırda donuyorsa basıncı artırdığımızda -5'te donmaya başlayacak. O zaman erime noktası ne yapıyor? Düşürüyor. Cevap bundan dolayı E seçeneği olmalı. Şekil 1'deki olan kesik koni şeklindeki kabın tabanındaki sıvı basıncı PS, kap içindeki havanın basıncı P hava, kabın zemine yaptığı basınç PK'dır. Buna göre kap şekil 2'deki konuma getirilirse P sıvı, P hava ve PK niceliklerinden hangileri şekil 1'deki konumuna göre az olur? Şekil 1'deki konumuna göre az olur. Yani azalanı sormuş arkadaşlar. Bu şekilde getirdiğimizde hangileri azalır diye soruyor. Şimdi 1. Bu kabı ters çevirdiğimizde arkadaşlar alt taraf daha geniş olduğu için sıvının yüksekliğinde bir azalma gerçekleşecek. Sıvının basıncı P sıvı eşittir H, D, G olduğu için H'ımız azaldığından dolayı P sıvı azalacak. Evet, P sıvı azalır. P hava. Havanın basıncında herhangi bir değişme olmaz. Çünkü gazların basıncı P, V, K, N, T formülüne göre sıcaklık değişmedi, molekül sayısı değişmedi. Hacmi de değişmediği için basıncı değişmez arkadaşlar. Hava basıncı değişmez. Şöyle altına yazalım. Bu azalır dedik. Buna değişmez dedik. Şimdi gelelim PK. PK neymiş? Kabın zemine yaptığı basınç. Kabın zemine yaptığı basınç katı basıncı arkadaşlar. Katıların basıncı ağırlıkları bölü yüzey alanlarıyla bulunuyor. Kabın toplam ağırlığı değişmedi ama yüzey alanımız ne yaptı ters çevirdiğimizde? Arttı. Yüzey alan artarsa basınç azalır. Yani kabın yere yaptığı katı basıncı azalır diyeceğiz arkadaşlar. Onun için azalanlar sorulduğu için PS ve PK azalır diyeceğiz. Cevap bundan dolayı C seçeneği doğrudur. Sorumuz düşey kesiti şekildeki olan kapta esnek balon, K çelik cismi, hava ve su şekildeki gibi dengededir diyor. K cisminin bağlı olduğu ip kesilirse denge sağlandığında yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ipi kesiyoruz. Çelik olduğu için ne yapacak? Yoğunluğu sudan büyük olduğu için tabana değecek. Tabana değince suyun yüksekliği biraz artacak. Basınç arttığı için bunun hacmi küçülecek. Esnek balonun.
Ve pozisyon itibariyle bu şekilde dengeye gelmiş oldular. Buna göre 1. Hava basıncı azalır. Arkadaşlar havanın basıncı azaldı. Neden azaldı? Çünkü düşünün içeride, yani kabın toplam hacmine bakalım. Toplam hacmi kabın sabit, cismin hacmi sabit, suyun hacmi sabit ama burada balon basıncın artmasından dolayı hacmi küçüldü. O zaman yukarıdaki havanın da hacmi büyüdü. Hacmi büyüdüğü için basıncı azaldı. Doğru. 2. Balonun içindeki gazın basıncı artar. Evet, üzerindeki sıvı eskiye göre arttığı için içine cisim girince yukarı çıktı. Çünkü suyun yüksekliği arttı. Basıncı arttığından dolayı gaz basıncı da arttı. Su yüksekliği aşağı artar. Evet. Su girdiğinden, suyun içerisine çelik bilye girdiğinden, çelik cisim girdiğinden dolayı suyun yüksekliği arttı. Ama öğretmenim işte içinde gaz var, balon var, balonun da hacmi azaldı. Balon hacmi niye azaldı arkadaşlar? Sıvının yüksekliği eskisine göre arttığından dolayı azaldı. Yani bunu referans alıp zaten bunun hacminin azaldığını söylüyoruz. Onun için de eskiye göre daha büyük bir yükseklikte olursa bu durum gerçekleşiyor. O zaman buradakilerin hepsi doğrudur diyeceğiz. Ve olan bileşik kapta K musluğu kapalı, L musluğu açık durumda X ve Y gazları su ile dengededir. Buna göre L musluğu kapatılıp K musluğu açıldığında yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sistem bu şekilde dengede. Düşünün şimdi. O zaman buradaki X gazının yaptığı basınç, diğer tarafta bu seviyede Y gazının yaptığı basınç da H yüksekliğindeki sıvının yaptığı basınç tarafından dengeleniyor. Yani Px, Py artı H şeklinde bir denge yazabiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? L musluğu kapatılıp diyor. Şimdi L musluğu dikkat ederseniz açık hava basıncı, yani açık olduğu için dışarıdaki basınç açık hava basıncı olduğu için PY de aslında açık hava basıncına eşit. İçerideki gaz basıncı açık hava basıncı aynı. Yani PY P0 eşit. Şimdi ben musluğu kapattım. Tamam. Kapatınca içeride açık hava basıncı var. Kapatılıp K musluğu açıldığında. Şimdi K musluğunu açarsak arkadaşlar X gazının basıncı P0'dan büyük mü? Büyük. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bu vanayı açtığımızda X gazının basıncı açık hava basıncından büyük olduğu için X gazı dışarı çıkmaya başlayacak. Basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket edecek. Yukarı çıkmaya başlayınca o zaman denge bozulacak. Çünkü buradaki molekül sayısı azalınca basınç azaldığı için burası yukarı çıkmaya başlarken burası da aşağı inmeye başlayacak. Niye? Çünkü dengelenmesi lazım. Şimdi burayı açtık. Açık hava basıncına eşit oldu burası. Yani azalıp azalıp P0 oldu. Diğer tarafta kapattığımız için burayı da haliyle arkadaşlar ne oldu? Buradaki gazın aşağı inmesinden dolayı sıvının gazın hacmi arttı, basıncı azaldı ve P0'dan küçük bir değer oldu. Burası P0'dan küçük bir değer. Burası da P0 olduğu için haliyle şöyle yine küçük bir seviye farkı oluşmuş oldu. Buna göre 1.
Ok yönünde sıvı çıkışı olur. Arkadaşlar ok yönünde, pardon, sıvı akışı olur demiş. Ok yönünde sıvı akışı değil, tam tersi yönde bir sıvı akışı olacak. Niye? Buradan X gazı yukarı doğru çıkacağı için, dışarı çıkacağı için, haliyle buranın basıncı azalacağı için hareket bu şekilde gerçekleşecek. Yani bu seviye aşağı inecek, bu seviye yukarı çıkacak. Yani bir yanlış. 2. Y gazının basıncı ilk durumuna göre azalır. Evet, buradaki Y gazı açık hava basıncına eşitti. Diğer tarafta gaz çıkışı olduğu için aşağı inince buradaki Y gazın hacmi arttığı için basıncı azaldı. Doğru. K musluğundan X gazı çıkışı olur. Evet, K musluğundaki, bakın buradaki X gazının basıncı açık hava basıncından büyük. Biz vanayı açtığımızda basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanıyor ve K musluğundan X gazı çıkışı gerçekleşiyor. Bu da doğru. 2 ve 3 doğru. Cevap D seçeneği olmalı. Olan iki ucu kapalı bir ucu açık bileşik kapta su şekildeki gibi dengelidir. K ile L bölümündeki su yükseklikleri farkı H1, L ile M bölümündeki arasındaki su yükseklikleri farkı H2 olduğuna göre M bölümünden bir miktar su eklenirse H1 ve H2 nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar böyle bir sistem dengedeyse bileşik kaplarda ortamları ayıran en alt seviyeye göre basınç dengesi kuruyoruz. Buradan ne yapılmış? Açık hava basıncı yapılmış basınç etkisi olarak. Diğer seviyede burası boş olduğu için H1, H2 dediğimizde bunlar eşitmiş galiba başlangıçta. O zaman burada H1 veya H2 seviyesine eşit olmuş oluyor bunlar. H1 veya H2'ye eşit şu an. Yani buradaki suyun yaptığı basınç H1DG yazalım. Eşittir diyorum. Diğer tarafta da P gazın basıncına, gaz basıncı da başlangıçta açık hava basıncına eşitmiş. Şimdi buraya bir su koyuyoruz. Su koyunca ne oluyor? Basınç artıyor. Basınç artınca buradaki gaz sıkışıyor. Sıkıştı diyelim. Yukarı doğru çıktı. Şimdi buradaki seviye farkından dolayı gazın basıncı artı ya, seviye farkına bakarsak gazın basıncını şöyle P gaz diyelim. Eskisinden daha büyük bir değer. Diğer tarafta H1 yüksekliğinde sıvıyı dengeliyordu. O zaman arkadaşlar H1DG'yi dengeliyordu. O zaman buradaki gazın basıncı arttığı için haliyle H1 yükseklik farkı eskisine göre ne yapmış olacak? Artmış olacak. Şimdi gelelim H2'ye. H2 açık hava basıncı P0 eşittir. Burası açık hava basıncı buradaki sıvı yüksekliğinden dolayı, yani H2 DG tarafından dengeleniyordu. Şimdi ben buraya su koyunca basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlandı. Bu da yukarı çıktı mı? Buraya koyduğumuz miktar kadar burada da yukarı çıkma gerçekleşiyor. Niye? Açık hava basıncı değişmedi. O zaman seviye farkından dolayı burada suyun yaptığı basınç da değişmeyecek.
Yani D, G değişmiyor. O zaman H2 de değişmeyecek. Onun için burada gaz olmadığı için bakın diğer tarafta gaz sıkıştığı için seviye farkında bir değişiklik oldu ama L ve M kollarında değişim sağladığımızda ikisinin de son durumda basınçların eşit olması için seviye farklarında aynı olması gerekecek. Yani H2'de herhangi bir değişme olmayacak. Buraya ne kadar ilave ettiysek yükseldiyse diğer tarafta eşit miktarda yükselip açık hava basıncı yine H2 yüksekliğinde dengelemiş olacak. Bundan dolayı cevap A seçeneği doğrudur. Sabun kabında pompaya F kuvveti uygulandığında sıvı sabunun dışarı çıktığı görülür. Tabi basınç farkı oluşturuyoruz. Buna göre yargılarından hangileriyle açıklanır? 1. Sıvılar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket eder. Evet, sıkıştırdığımızda arkadaşlar gazın basıncını artırıyoruz. Basınç artınca burada ne oluyor? Haliyle arkadaşlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket sağlanmış oluyor. 2. Sıvılar sıkıştırılamazlar. Arkadaşlar biz ne yaptık? Burayı ittik, havayı sıkıştık. Hava sıkışınca haydi sıvıyı sıkıştırıp sıvıyı buradan boru içerisinden yükseltip dışarı attı. Sıvı sıkıştırılamıyor çünkü. Bu da doğru. Sıkışan havanın basıncı artar. Evet, burada biz iterek zaten havayı sıkıştırdık. Havada sıvıya basınç uygulayıp sıvının borudan dışarı çıkmasını sağladı. Sıkışan havanın basıncının burada artarak bunu oluşturduğunu söylüyoruz. Yine hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Kesiti şekildeki olan su ve gaz bulunan kapalı kapta A ve B noktalarındaki toplam basınçlar sırasıyla PA, PB'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. PA, PB'ye eşittir demiş. Arkadaşlar bakın bunlar bileşik kap ve ortamları da aynı seviyede olduğu için buradaki basınçla buradaki basınç eşit olacak ki sistem dengede kalsın. 1 doğru. 2. Musluk açılırsa kaplardaki su seviyeleri eşitlenir. Arkadaşlar şimdi bakın buradaki basınçlar PA'yı PB'yi birbirlerine eşitledik ya. PA, PB dengede olduğu için eşit olacak. O zaman sıvının yüksekliği burada az olduğu için bu basınca ben P diyeyim. Gazın basıncı, buradaki gazın basıncına da arkadaşlar 2P diyeyim. Diğer tarafta da sıvının yüksekliği fazla olduğu için buradaki sıvının basıncına 2P, gazın basıncına da P demiş olalım. Yani gazların basıncı üstlerde 2P'ye P şeklinde oldu. Şimdi musluğu açtığımda ne olacak? Bir taraftaki gaz basıncı küçük, diğer taraftaki gaz basıncı büyük. Ne yapacak? Bunlar eşitlenecek. Basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanacak ve arada bir basınçta buluşacaklar. Buluştular diyelim. Ne olacak? İkisinin basıncı da 1,5 oldu diyelim. Üstlerdeki basınçlar 1,5'sa haliyle sıvı seviyelerinde eşitlenmesi gerekecek. Yani son durumda ikisi de eşit seviyeye gelmiş olacak sular.
Buna göre şimdi 2. Musluk açılırsa kollardaki su seviyeleri eşitlenir. Doğru. Üstlerdeki gaz basınçları eşitlendiği için eşitlendi. 3. Musluk açılıp denge sağlandığında A ve B noktalarındaki toplam basınçlar yine birbirlerine eşit olur. A ve B noktalarındaki toplam basınçlar denge durumlarında yine birbirlerine eşit olacak arkadaşlar. Sonuçta dengeye geliyorlar. Başlangıçta da denge var, ikinci durumda da denge var. Onun için tekrar dengeye geldikleri için yine eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Onun için hepsi doğrudur diyeceğiz. Olan kapta su, buz ve gaz ısıl dengelidir. Bu durumda gaz basıncı P gaz, kap tabanındaki su basıncı P sıvı. Buna göre yalnız buzun bir kısmı eritilinceye kadar sisteme ısı verilirse P gaz ve P sıvı nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi buzu eritiyoruz. Buzun 10'da 9'u su, yaklaşık olarak 10'da 1'i boşluk. O zaman tam da batan kısmın hacmi kadar su içerdiği için buz eridiğinde suyun yüksekliği değişmiyor ve şurası boşluk oluyor. Yani toplamdaki içindeki boşluk bu kadar hacme sahip. Yani V hacim diyelim, şuraya da 9V hacim. Şimdi o zaman gazın hacmi ne yapıyor? Eskiye göre artıyor. Gazın hacmi artarsa basıncı ne olur? Azalır. Suyun yüksekliği değişmediğinden dolayı arkadaşlar su, bizmut ve antimon gibi maddeler kendi sıvısında yüzen cisimlerdir. Normalde maddelerin %99'u kendi sıvısına batarlar. Yani katıları sıvılarından daha yoğundur. Burada kendi sıvısına yüzdüğü için eridiğinde sıvının yüksekliği değişmiyor. Tekrar ediyorum bakın, 10 hacimlik buzun eridiğinde yaklaşık 9 hacimlik kısmı suya dönüşüyor. O da tam da batan kısmının hacmi kadar olduğu için sıvının yüksekliğinde herhangi bir değişme olmuyor. Onun için de P sıvı yani sıvının yaptığı basınç değişmeyecek. Cevap bundan dolayı da A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Fizik öğretmeni oda sıcaklığında şekil 1'deki boş ağzı kapalı plastik şişeyi buz üzerine koyduğunda şişe şekil 2'deki görünümü alıyor. Ne oluyor? İçerideki havanın sıcaklığı azalıyor ve basıncı azalıyor. Açık hava basıncı da büyük olduğu için onu sıkıştırıyor ve bu şekilde bir görünüm almasını sağlıyor. Şişe sonra tekrar buz üzerinden alındığında bir süre sonra şekil 3'teki görünümü alıyor. Tabi haliyle sıcaklığı artıyor ve basıncı arttığı için eski görünümüne geri gelmiş oluyor. Bu olayın açıklanmasında öğretmenin söylediği yargılardan hangileri doğrudur? 1. Sıcaklığın azalması gaz basıncını azaltır. Evet bakın basıncı azaldığı için açık hava basıncı da onu yenerek içeri doğru büzülmesini sağladı. 2. Şekil 2'de açık hava basıncı nedeniyle şişenin hacmi küçülmüştür. Evet, açık hava basıncı içerideki gaz basıncından büyük olduğu için ne yaptı? Onu büzdü, küçülttü. 3. Yazın araba lastiklerinin basıncının kışa göre biraz azaltılması deneydeki sonuçtan kaynaklanır. Ne yapıyoruz?
Yazın araba lastiklerindeki basıncın kışa göre biraz azaltılması. Niye azaltıyoruz arkadaşlar? Çünkü sıcaklık artınca genleşecek, genleşince veya basınç artacak. Basınç artınca da basınç daha da büyük değere ulaşacak lastikte. Onun için biraz azaltılmasının sebebi bundan kaynaklanıyor. Bu da doğru arkadaşlar. Cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz.